Merhaba değerli izleyenler. Didim Efeler Mahallesi'nde çok güzel bir dubleks tanıtmaya geldim. Şu an karşım olduğu gibi deniz manzaralı, deniz şehri, şehir ve doğa manzaralı değerli izleyenler. Telefonun gördüğü kadarıyla sizlere gösteriyorum. Şu anki bulunduğumuz yer Efeler Mahallesi'nin tam kalbindeyiz. Karşımız villalar bölgesi, bu taraf apartman bölgesi değerli izleyenler. Biz de apartman bölgesinden sizlere 3+1 çok güzel bir dubleks getirdik. Görmüş olduğunuz gibi karşım olduğu gibi deniz manzarası ve hemen buradaki terasın genişliği, pergolesi ve cam pimapenle kapatılmasıyla masrafsız, tertemiz, harika bir dubleksteyiz. Mutfağımız bu şekilde. Mutfak kısmı çatıya alınmış değerli izleyenlerimiz. Olduğu gibi mutfağımızda her şeyle yeri hazır. Buzdolabı yeri, fırın, ankastre yerlerimiz hazır değerli izleyenler. Burada mutfağın önünde de çok güzel bizim masa sandalye koymalık alanlarımız var. Yine buradan tüm pencerelerimiz neredeyse hemen hemen hepsi açılıyor değerli izleyenler. O yüzden bunların hepsi sürgülü kapılar, pencerelerle açıldığı için de bir teras olarak da kullanabilmeniz çok rahat oluyor. Spot aydınlatmalı pergolemiz, her yerimiz olduğu gibi cam dedik. Buradan oturduğumuz yerden karşımız komple deniz manzarası değerli izleyenler. Bizim terasa hem hol kısmından hem de oda kısmından çıkış sağlayabiliyoruz. İsterseniz bu odadan, isterseniz buradan terasa çıkışlarımız mevcut. Biz odaya geçelim. Burayı da dilerseniz salon, dilerseniz de yatak odası olarak kullanabiliyorsunuz değerli izleyenler. 3 tane de aşağıda bizim odamız mevcut. Ve burada yine bizim banyomuz var. Bu banyoya gelmeden önce yerlerimiz parke, duvar yüksekliğimiz çok yüksek. Ve burada baktığınız zaman prizlerimiz çeşitli yerlerde mevcut. Hemen karşıda uydu ünitesi yerimiz var. Kalorifer petek tesisatları hazır. Yarın Didim'e doğalgaz geldiği zaman <clears throat> sizler de peteklerinizi taktırarak çok güzel bir şekilde ısınmanızı sağlayabilirsiniz. Ve yine bakıyoruz ki bu odadan bile penceresinden olduğu gibi denizi görebiliyoruz. Kesinlikle bu önümüz kapanmaz. Tam tepe noktadayız, güzel bir yerdeyiz. Ulaşımımız çok rahat. Dairemiz çok güzel. 5 yıllık bir binadayız. Ve şu an görmüş olduğunuz bizim üst kattaki ana WC banyomuz, lavabosu, aynalı dolabı, çamaşır makinesi, termofison yeri, klozeti, duşakabini ve yine burada havalandırmasıyla oldukça büyük, geniş ve güzel bir banyo değerli izleyenler. Hilton gömme rezervuarlı tuvaletimizi de görüyorsunuz. Yine burada harika bir işçilik kullanılmış. Mermerlerimiz çok güzel. Söylemiş olduğumuz gibi hem hol kısmından hem de salon kısmından ya da oda kısmından buradan terasa çıkabiliyoruz. Merdiven alanlarımız çok geniş. Görmüş olduğunuz gibi harika bir merdiven alanımız var. Çok rahat, gerekli eşyalarınızı çok rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Şimdi size şöyle bir giriş yapalım değerli izleyenler. Bizim merdivenimize girdikten sonra Burada katta iki daireyiz. Girdiğimizde çok güzel bir hol kısmı var. Hol kısmından hemen karşı tarafa geçtiğimizde ise burada balkonlu çok güzel, isterseniz salon, isterseniz yatak odası yapabileceğiniz televizyon uydu ünitesi yeri. Burada bir takım ayrılmış yeri var. Ve hemen burada da görmüş olduğunuz gibi balkona çıkan kısmımız var değerli izleyenler. Bu balkonumuz da oldukça büyük, geniş ve yine olduğu gibi deniz manzaramız bizim karşımızda, kesinlikle kapanmaz. Yollarımız çok geniş. Karşıdaki yollarla hemen karşıda şok var. Şoktan sonra aşağıda da süpermarketlerimiz mevcut. Ve görmüş olduğunuz gibi yollarımız, altyapılarımız Efeler Mahallesi'nde çok güzel bir bölgedeyiz. Bu balkondan da gerçekten karşımız deniz manzarası ve hemen buradan da diğer odalara geçtiğimiz takdirde değerli izleyenler, burada daha önce bir mutfak varmış. Mutfağı kaldırmışlar değerli izleyenlerimiz. Mal sahibinin bana söylediği o arkadaki boyalar onun boyasıdır. Hemen geldiğimizde diğer çocuk odamız yine ideal büyüklükte. Yan tarafa sokak cephesine bakıyor. Güneş alıyor değerli izleyenler. Buraya çift kişilik baza bile sığabilir. Ve hemen baktığımızda yine cephesi bu şekilde. Üçüncü odaya da baktığımız takdirde bu üçüncü odanın da uzun ince bir balkonu var değerli izleyenler. Baktığımız zaman güney cephedeyiz. Güney, doğu, batı cephesine hakimiz. Ve yine burada da ince bir balkon. Yine bu balkondan da komple deniz manzarası hakim. Yine civarımızı gösterelim. Burası zaten park olacak değerli izleyenler. Gerçekten semtimiz çok güzel. Fiyatımız da çok uygun. Fiyatımız 4 milyon 250 bin TL'den pazarlıklı. 4 milyon 250 bin TL'den pazarlıklı. Siz de bu fırsat dubleks da sahip olabilirsiniz değerli izleyenlerimiz. 4 milyon 250 bin TL'den pazarlıklıdır. Hiçbir evrak eksiği yoktur. Asansörsüz 3+1 ayrı mutfaklı geniş teraslı deniz manzaralı dubleks sahibimize sahip olmak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizleri arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.